Çok heyecanlıyım. Ben de öyle.
Pekala, önce anlaşalım. 3 dans havanız olacak Bingo. Sonra bitiyor.
Tamam.
Yeşil köpek hadi.
Bingo, müzik. Annemi de dans havasına sokalım mı? Evet tamam. Ben yaparım. Dans havası. <laughs>
Çabuk onu bırakalım çocuklar. Anneniz bizimle değil.
Bandit!
Kıvır, kıvır.
Günaydın Wendy.
Bu çok komikti. <laughs>
Hala iyisin bebeğim.
Sıra sana da gelecek.
Bluey, bir sonraki dans havasının zamanını ben seçeceğim, tamam mı? Sen değil. Tamam. Dans havanı burada mı kullanacaksın acaba Bingo? Hayır, ben özel bir yere saklamak istiyorum. Ayrıca burada hiç müzik yok. Aa, evet.
Ah, çok yazık.
Merhaba, ben doktorum.
Ah, merhaba doktor, benim adım...
İğne.
Ah!
Aa, cesur çocuk.
O da neydi?
Bir iğne. Pekala, sorununuz nedir?
Neden sorunumun ne olduğunu sormadan bana iğne yaptınız acaba?
Çünkü ben çok meşgulüm. Evet, sorun ne?
Karnım ağrıyor.
İçinde bebek mi var yoksa?
Hayır, hiç sanmıyorum.
Hemşire, büyük mavi adamın röntgenini çek lütfen. Sanırım karnında bir bebek var. Peki doktor.
Bir dakika, ben bebek olduğunu hiç sanmıyorum.
İğne, görüşürüz.
Aa! Şu işe bir bak. İğne yapmayı gerçekten seviyor.
Merak etme tatlım. Hepsi senin iyileşmen için. Şimdi röntgen zamanı geldi. Hazır mısın? 3, 2, 1. Röntgen. Bekleyin, röntgen hemen hazır olur.
Ah, güzel. Biraz dinleneyim ben de.
Döndüm.
Ah, Bluey!
İğne.
Yani doktor, bu yaptığınız son iğne olabilir mi lütfen?
Hayır. İşte röntgen doktor. Aa, teşekkür ederim. Şu bantı çıkaracağım.
He?
Sök.
Ah!
Merhaba, pizza fırınlarınız nerede?
300. koridor yapay çimlerin solunda. Bir flamingo gördüyseniz uzaklaşmışsınız demektir.
Araba!
300. koridora gidiyorum.
Tamam, biz bahçe merkezine gidiyoruz. Gelin çocuklar.
Oh, Bingo! Burası evimiz olabilir. Evet, burası benim bahçem. Şu da seninki. Evet. Oo. Hey Bingo, baksana bir bahçem var. Evet, benim de.
İnsan bunlara doyamıyor.
Oo, sen kocam olabilirsin. Hey, bu hiç adil değil. Ben de bir eş istiyorum.
Tamam, tamam, al bakalım. Aynı Bingo gibi.
<laughs> Merhaba eşim. Merhaba, benim adım Hekuba. Merhaba Hekuba, benim adım Gerald. Ben biraz bahçe işi yapacağım. Kas kas kas, kas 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 kas, kas kas kas. Hey, Gerald'ın küreği yok ama. Anne, Bingo'nun kocası benimkinden daha iyi.
Elindekilerle mutlu olmaya çalışmalısın, tamam mı?
Onun elindekiler daha iyiyken benim elimdekilerle mutlu olamam. Hey, baba Robot.
Evet efendim.
<laughs> Yapman gereken bir şey var. Hemen bizimle oyun odasına gel.
Evet efendim.
Hey, vazgeçtim. Bizi oyun odasına sen götür.
Evet efendim. N, Ö, Ö, U.
Oraya giderken robot dansı yapmalıyız.
Evet efendim.
<laughs> Tamam baba robot. Sana oyun odasını iyice toplamanı emrediyoruz.
Efendilerime hizmet etmek benim için onurdur.
<laughs> İşe yarıyor. Aa, çok rahatlatıcı. Evet, bu yüzden her zaman böyle yapmalıyız. Evet. Aslında bir daha asla ve asla oyun odasını toplamak istemiyoruz baba robot. Evet, hiçbir zaman istemiyoruz.
Hiçbir zaman mı?
Hiçbir zaman. Asla. Kesinlikle. Anladın mı?
Evet efendim.
İşte geliyor.
Oh.
Evet. Evet.
Al bakalım.
Aa, bunda bir sorun var.
Evet.
Neden hep kaybediyorsun?
Çünkü abiler kardeşlerini her zaman yener.
Aa.
Tamam, bir sayı daha alırsak kazanıyoruz Bluey. Gerçekleştirelim.
Anlaştık.
Elinden geleni yap Bingo.
Ben deniyorum ama kumandam düzgün çalışmıyor.
Bence sorun kumandada değil evlat.
Henüz bitmedi.
Hop. Bak anne.
Hey, güzel taktik baloncu kızlar.
Ben yukarıda tutmaca uzmanıyım. Evet ama artık eğlenceli değil. Tekrar zorlaştırabilir misin?
Üzgünüm canım, şu an işim var.
Oho! Evdeki herkese günaydın. Herkese günaydın dedim. Ah, ne haber parti çocukları?
Baba yukarıda tutmaca oynuyoruz. Zorlaştırabilir misin?
Ah, işte benim gazetem gelmiş.
Baba! Aa, yardım et! Edemem ki. Ben bir gazeteyim.
Ah, bu adam yine bir şeyler çeviriyor. Evet, evet.
Bakın. Vay canına.
Ah, şuna bak.
Bluey yardım et. Seni kurtaracağım Bingo. Bırak onu.
Ah, gazeteyi mi okumak istiyorsun Bluey? Peki tamam.
Aa.
Sudoku'yu çözme yeter. Aa, bak mis gibi portakal suyu. Evet, bayılırım.
Aa! Hayır hayır hayır. Hayır. Ah, ben yakalarım. İşte bu Bingo.
Ah sevgili yavrum, ne kadar da çabuk büyüdü.
İşte geliyor.
Oh.
Evet.
Hu. Evet.
Al bakalım.
Aa, bunda bir sorun var.
Evet.
Neden hep kaybediyorsun?
Çünkü abiler kardeşlerini her zaman yener.
Aa,
Tamam, bir sayı daha alırsak kazanıyoruz Bluey. Gerçekleştirelim.
anlaştık.
Elinden geleni yap Bingo.
Ben deniyorum ama kumandam düzgün çalışmıyor.
Bence sorun kumandada değil evlat.
Henüz bitmedi.
Hop. Sparkles gelsin.
Ben dünyanın en şanslı atıyım.
Atlar konuşamaz. <laughs> Hanımefendiler ve beyefendiler, bugün Sparkles ve Gallop'un düğünü için buradayız. Sox, düğün başladı ama. Yaptığımız şey işe yaramıyor. Onlara bir şeyler söyle. Şimdi bir şeyler söyleyebilirsiniz.
Onunla evlenmeyeceğim. Kokuyor.
<gasps> Ah, kalbim çok kırıldı.
Dedim ki atlar konuşamaz.
Ah yani. <laughs>
Hadi onları evlendirelim. Pekala, artık evlenebilirsiniz.
Hayır.
Duymadınız mı? Artık evlenebilirsiniz dedi. Şimdi evet demeniz gerekiyor. Evet ama atça konuşarak. Aa, Bingo, bir konuğumuz var. Ben çılgın yastık olmak istiyorum. Hayır, şu an çılgın otel yardımcısısın. Aa.
Merhaba.
Hayır baba, zile basmalısın.
Ah, tamam.
Ding.
Ay, bu zilin sesini ayarlamam gerekiyor sanırım. İşte şimdi bir daha deneyelim.
Ding.
Bu çok daha iyi.
Merhaba, nasılsınız? Biz çok iyiyiz.
Ben de iyiyim. Kalacak bir oda istiyorum.
Aa, evet, boş odamız var.
Televizyonlu olsun ama.
Aa, evet, tabii. Buradan lütfen.
Teşekkür ederim.
Bingo, çantasını al. Hayır, benim adım Slobberdoba. Aa, evet, çantasını al Slobberdoba.
Baştan söyleyeyim. Sabah önemli bir temizlik işim var. Bu yüzden kesinlikle rahatsız edilmek istemiyorum. Anladınız mı?
Aa, tabii ki. Böyle güzel bir odamız var. İçinde bir uykucu tavşan gece yazması ve oyuncaklar var.
Hayır kalsın.
Seçenek çok ama sadece iki tane alabilirsin. Benim adım Bingo değil, Musluk kız. <laughs> Bunu alabilir miyim? Musluk kızın siparişini yazmam gerek. Pekala, ne istersiniz?
Çin börekleri olmuş mu bir bakayım.
Ben bir süper acılı alabilir miyim lütfen? Elbette. Hemen getiriyorum. Islak menü. Musluk kız. Onu yiyebileceğinden pek emin değilim ben. Ama ben çok acıktım. Bu çok acı.
Ah, daha olmamış. Hey, yemeğim gitmiş. Aa!
Bu çok acı.
Tamam, tamam. Buraya gel canım. Böyle nasıl evlat?
Güzel ama tuvaletimi yapmam gerek. Çok sıkıştım.
Aa, yapma, tamam.
Ben bir morsum.
Affedersiniz. Bluey, bunu aklından bile geçirme. En yakın tuvalet nerede?
Topi, sence hangi dövmeyi yapayım? Tek boynuzlu atı mı beğendin? Yoksa gökkuşağını mı? Bingo. Benim adım Larn. Larn, bence yapman gereken dövme.
İşte burada. Dışarı.
Kargo sandalyesi oynayalım mı?
Hayır.
Aa, lütfen.
Ah, o yüz ifadesini kullanma. Ah, tamam.
Yaşasın Bingo, kargo sandalyesi.
O yüz ifadesini hep kanıyorum ama. Pekala, şimdi bu iki kargoyu göndermem gerekiyor. Ama önce onları damgalamalıyım. Damga, damga. Tamam, şimdi bunları şeye göndermem gerekiyor. Bir bakalım. Ah, Mogadişu'ya. Evet, işte birinci kargo. Ah, kırılır yazısı var. Tamam, o zaman biraz dikkatli olsam iyi olur. Ve ikinci pakette geliyor. Gözlüğümü gören oldu mu acaba? Tamam çocuklar, bu kadarı çok fazla.
Ona özel davranmamızı söylemiştin.
Chilli!
Aa, gel buraya tatlım.
Tatlım, lütfen yardım. Hı?
Nasılmış benim küçük maymunum?
Hey ahbap, o benim karım.
Hayır, artık değil. Annem Bay Pijamalı Maymun'la evlendi.
Ne? Bu ne zaman oldu?
Ben de sana söyleyecektim.
Beni maymun için mi bıraktın?
Üzgünüm tatlım ama o gerçekten çok özel biri.
Peki ama ben ne yapacağım?
Aa, ne dedin? Aa evet, aslında iyi fikir. Maymunun hizmetçisi olabilirsin.
Ne? Aslında evet, çok isterim. Size nasıl hizmet edebilirim efendim? Tabii efendim, derhal.
<laughs>
Bence buna pişman olacaksınız.
Hey, neler oluyor?
Bay Pijamalı Maymun yatağında kemik istemiyor. Muz istiyor.
Yatağında mı? Bu onun yatağı değil. Benim yatağım.
Artık değil. Burası da onun odası artık.
Bebek arabasını bagaja koymamı ister misiniz? Evet, lütfen.
Neler oluyor?
Hemen geliyorum efendim. İsterseniz çıkıp bacaklarınızı esnetin.
Bunun için hiç zamanım yok.
Hadi çekilin, hadi. Ben zengin bir kadınım.
İnanamıyorum. Olamaz. Ah.
Nereye hanımefendi? Tak. Millicent'ı Köstek diyarına götürüyorum. Anlaşıldı.
Hey durun. Önce havaalanına gideceğimizi sanıyordum.
Millicent kesinlikle geç kalamaz.
Tamam.
Sorun değil, zaten yol üzerindedir. Navigasyona soralım.
Ah işte başlıyoruz.
Bip, Navi, bizi Köstek diyarına götürür müsün lütfen?
Tamam. Köstek diyarına en kısa yol hesaplanıyor. Hı. Bu yolda 500 metre düz devam edin lütfen.
Sağ ol Navi. Navi bizi şimdi şıp diye götürür.
Evet, ben de öyle umuyorum.
Bip bip. Aa, hayır, galiba Millicent'ı araba tuttu. Lütfen koltuklarıma kusmasın. Au. <laughs> Ne? Bingo, yine mi keyfin kaçtı? <laughs> Evet, ama seni kurtarmıştım. Neden geri döndün ki? Aa, sümük! Anne, Bingo'yu keyifsizlikten kurtardım.
Aferin sana.
Ama eski haline geri döndü.
Ne?
Sonra beni sümüğüyle kovaladı.
Aa, bunu daha önce görmüştüm. Keyifsiz olmaktan hoşlanıyor olmalı.
Neden biri keyifsiz olmak ister ki bir türlü anlamıyorum.
Hiç bilmiyorum. Peki ne yapmamız gerekiyor?
Oo, bu zor. Oo, bir fikrim var anne. Oh, vay canına. Bu şimdiye kadar yaptığım en iyi ev oldu. Aa, şu anda çok mutluyum. Umarım ebediyen bozulmaz. Hiç keyfim yok. Tamam, artık biraz dolaşabilirim.
Tamam, önce bir şey yapmalıyım.
Çok uslular bugün.
Hey donmuş Bingo. Şu ana kadar duygularını incittiysem çok üzgünüm yavrum. Babam bunu yaptığında kendini çok kötü hissetmişsindir. Sadece seni sevdiğimi bil evlat ve hayatta senin için her şeyi yaparım. Tamam, hadi yapalım şunu.
Evet. Hadi. <laughs> Oh evet.
Hadi baba.
Bunu Başarabilirsin.
Ben dansın kralıyım.
İşe yarıyor.
Dans etmeye devam et.
Durma, sakın durma.
İstediğiniz bu muydu periler?
Bakın, eli açıldı.
Eğleniyor musunuz periler?
Aa, aa.
Bingo!
Bingo!
Evet!
Yaşasın! Hadi bingo!
Bu da ne böyle?
Aa, hayır. Gitmeliyiz.
Ama tabletler ne olacak?
Boş ver.
Ne? Neden?
Gri göçebeler. Hadi.
Tamam, tamam.
Oo, çok ucuz kurtulduk.
Gri göçebeler nedir baba?
Büyük ve yavaş karavanlardaki büyük anne ve büyük babalar. Arkalarında kalırsak kamp sahasına geç ulaşır ve ancak tuvaletin yanına kamp kurarız.
Iy, ben gri göçebeleri sevdim. Komik kornaları var. Peki tabletler ne olacak?
Bak, anne almayı unutmuş çocuk.
Ha!
Oo.
Merak etmeyin, tabletsiz oynayabileceğimiz pek çok oyun biliyorum.
Umarım 4 saat dayanabilirsin.
Nasıl oyunlar mesela?
Neye bakıyorum? Oyunu mesela.
Evet, önce ben. Tamam ama lütfen zor bir şey olsun, olur mu Bingo? Kolay olduğunda çok sıkıcı. Tamam. Peki şimdi ben küçük gözümle mavi renkli bir şeye bakıyorum. Bana. Evet.
<laughs> Oh, yardımcı olabilir miyim küçük kurbağa?
Bırak. Bırak.
Hey küçük kurbağa, atık su borusu almak ister misin? Ah, borularımı hiç kimse istemiyor. Nasıl para kazanacağım ki ben? Ah, dans ederek mi? Ah, dans etmeyi hep çok sevmişimdir.
Bırak.
Bakalım hala becerebiliyor muyum?
Bırak.
Aa, tamam, kaybedecek neyim var ki?
Neler oluyor burada? Hey, bu adam çok iyi dans ediyor. Hey! Bırak. Nereye gittiler? İşte buradasın. Deniz ayısı.
Oh.
Nerede bu aslanlar?
Bir pazar sabahı Brisbane kıyısında yürüyüşe çıktım ve şanse... O da neydi? Sen misin Lucky? Aa, bir şey yok galiba. Aa! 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 Bayan Hiller, bu nedir pek anlamadım ben.
Papağan! Tavşan! Poli kraker istiyor. İkiniz de hemen eve dönün bakayım.
Olamaz.
Kusura bakma Lucky'nin babası.
Önemli değil Bluey. Benim daha dikkatli olmam gerekirdi.
Hepiniz şurada durun bakayım. Buraya kadar. Biraz terbiye öğrenmeniz gerek. Ay, baba deniz ayısı. Böyle şeyler yapma sakın. Pekala, ilk kural. Poli kraker istiyor.
Aa, Rodney tatlım çok yumuşaksın.
Evcil bir taş. Ne? Az önce şuradan aldı. Merak etmeyin. Snickers evcil bir taştan daha ağırdır. Değil mi?
Sanırım öyle.
Hadi Snickers.
Tamam.
Hı?
Yapacağız, yapacağız.
Oh Rodney bak, senin de evcil bir taşın olabilir.
Ne?
Ne? Evcil taşının evcil taşı var.
Bu kadarı da fazla artık. Tahterevallimizden in. Evet.
Söyleyin, tahterevallimden neden ineyim ki?
Olamaz. Şimdi ne yapacağız? Başka çocuk da kalmadı. Aa, kalmadı mı?
Babanız ne yapıyor?
Her zamanki babaları işte.
Hı?
Çok fazla dışarıda olacak. Gelecek hafta görüşeceğiz.
Tamam, geliyorum. Sana ihtiyacımız var. Geldim. Pompon buraya gel çabuk. Tamam. Kolay olmayacak. Yukarıdayım. Evet.